Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Photoshop'a başlangıç oynatma listemizdeki bugünkü konumuz layer'larımızı transparanlaştırma olacak. Devamında opacity ve fill ayarlarına bir göz atacağız. Evet, şimdi Ctrl N tuşu, yani File New, ee, ben piksel şöyle üç bin piksele üç bin piksel bir sayfa açacağım. Regulation yani yetmiş iki bir, e, değerleri yetmiş iki olan bir sayfamı açtım. Şimdi e, önceden kaydetmiş olduğum bir e, resmi C T R L O ile çağıralım. Hangisi olsun? Ters ışık şu bisikletimiz olsun. E, ben bu bisikletimi sadece bisikleti seçmek için e, Magic'ime gelip yani V W kısa yolu e, siyaha bastığım zaman benim şuradaki e, tüm siyah e, rengini seçiyor. Ctrl Alt D ile de Feather'ı bir yumuşaklık seçim yapmış oluyorum. Ctrl J ile de duplicate yaparak ben ekranıma, sayfama çağırmış oluyorum. Şimdi e, bunun çözünürlüğü biraz düşük. E, ben bunun çözünürlüğünü, e, image size'ını baktığım zaman yetmiş iki gözüküyor. E, ben bunun çözünürlüğünü bir e, kısa yol yaptım. Action, yani F dokuza bastığım zaman yetmiş iki idi. Bize üç yüz bir değer girmiş oldu. E, bu action'da şimdi kısa bir göstermiş olalım. E, güzel action'larımız olacak. E, şimdilik bunu bu kadar görmüş olalım. Yumuşaklık veriyorum. Feather. Ctrl J ile duplicate yaparak ben sayfama e, yeni yapmış olduğum resmi çağırdım. Kaydet diyorum. Ctrl S ile. Evet. Şimdi biraz küçültelim. Buraya e, ne ekleyebiliriz? Aşağıya e, siyah bir zemin ekleyelim. Diğer resimlerimizi de çağıralım. Ctrl O ile tekrardan e, ben şu ters ışığımızı alalım. Burada e, bunu kaydeden arkadaşımız transparanlaştırmamış, e, direkt JPEG olarak kaydetmiş. Biz background'ımızı açtık. Ne yaptık? Magic'imizi seçtik ve e, beyaza tıkladık. Şimdi arkadaşlar burada beyaza seçtiğim zaman tabii şurası siyah kapattığı için, bir de şurada kol siyah kapattığı için benim buraya geçmeme izin vermiyor. Ne yapıyorum? Shift tuşuna bastığım zaman ben burayı tekrardan istediğim yere e, ekleyebiliyorum. Ama ben bunun tek bir tıkla halletmek istiyorum. Select Color Range, beyaza bastığım zaman arkadaşlar fark ediyorsanız her yeri beyaz olan rengi seçmiş oldu. Yumuşaklık veriyorum. Ctrl Alt D ile siliyorum. Yumuşattığım resmi ben buraya çağırmış oldum.
Evet, bunu da kapatıyorum. No diyorum. C T R L O ile tekrardan e, bir silüet çağıralım. Ters ışık. Ne yapalım buradan? Ee, hangisi? Şunu seçebiliriz. Tabii arkadaşlar ben burada sadece burayı seçmek istiyorum ama bana her yeri seçti. Fark ediyorsanız. Ee, ben ne yapıyorum? L'ye lasso tool'uma geliyorum. Ee, alt tuşuma bastığım zaman seçmesini istemediğim tüm alanı seçiyorum arkadaşlar. Şurayı sonradan silebiliriz. Kontrol Alt D ile yumuşaklık veriyorum. Tabii şurası kalmış. Burayı da silelim. E, yumuşaklığımızı verdik. Kontrol J ile duplicate yaptım. Geldim, sürükleyip bıraktım arkadaşlar. Ama fark ettiyseniz bunun da çözünürlüğü düşükmüş galiba. Bunu da tekrardan e, bir image size'ine bakalım. Ne kadarmış? üç yüzmüş. E, tamam. Bunu daha da çok yükseltmeyelim. E, resim aramayla da uğraşmayalım. Bunu tekrardan Kontrol J diyelim. Zaten siyah beyaz olduğu için çok da e, belli olacağını zannetmiyorum. Eğer evet fazla da belli olmadı. Ben burada bir de şu oturan kişiyi alayım. Evet, aldım. Seçtim Magic Tool'umla alt tuşuna basarak lasso ile, yani L kısa yolu, istemediğim alanı yok etti. Feather veriyorum tekrardan yumuşatarak. Kontrol J ile duplicate yaptım ve alanıma büyütmüş oldum. Evet. Kapatıyorum. Kontrol O ile yeni bir e, sayfa açacağım. Evet, resmimi çağırmış oldum. Bakalım bunun image size'ı ne kadarmış? yetmiş iki. Ne yapıyoruz? F dokuza bastığım zaman benim resmimin çözünürlüğü resolution'ı üç yüz olmuş oluyor. Evet, yine de düzelmedi. Çok küçük bir resimmiş ama dediğim gibi e, yeni bir resim bulmayla uğraşmayacağım. Çünkü bunları e, telifsiz e, resimlerden buldum. Bir tane de Pexels'den bir resim indirebiliriz. Onunla da bir örnek gösterelim. E, şimdi bunları bir kaydedelim. Tabi bakın arkadaşlar, e, Magic'imi seçtiğim zaman benim şurada aralarda demek ki bir boşluk var ki bunu seçmiyor. Ne yapıyorum? Select Color Range dediğim zaman bana burada fark ediyorsanız buradaki bütün siyahlığı seçiyor.
Ne yapıyorum? Ee, Lasso tool'uma geliyorum L ile seçmek istemediğim alanı iptal ettiriyorum. Feather veriyorum. Kontrol J ile belki alan, arada seçmediği yerler olabilir. Onlara takılı kalmıyorum şu an çünkü yeni bir resim aramayla zaman kaybetmeyeceğim. Kapattım. Kontrol O ile başka çağıracak olduğumuz bir resim kaldı mı? Ee, şu varmış. Neymiş? Evet, şurada bir fotoğraf çeken kardeşimiz varmış. Ne yapıyorum? F dokuza bakarak, basarak resmimin kalitesini arttırdım ve Lasso Tool'la seçmek istemediğim yerleri mesela şöyle iki tıkla göstereyim. Burayı seçmemi istemiyorum. Alt tuşuyla yapıyorum. Şöyle yakınlaştım. Ben burayı seçmesini istemiyorum. Uzun uzun yapıyorum arkadaşlar görmeniz için. Şimdi de şöyle bir alanı seçmiş olalım. Feather veriyorum. Kontrol J yapıyorum. Duplicate yaparak ve sayfama sürükleyip bırakıyorum. Evet. Şimdilik bu kadar olsun. Ben şimdi e, şu aşağıya bir e, zemin oluşturayım. Ama şu canvas size'ımı e, biraz ben yatay yapayım. Ne yapayım? E, şöyle bir iki yüz yapalım şurayı. Pardon, dikey oldu, yanlış yere yazdım. Image canvas size dediğim zaman iki yüz dediğimde bana yatay olarak ekranımı uzatmış oldu. Hiçbir şey sünmeden. Bu image size, canvas size, bunları göstereceğiz. Evet, yeni bir layer açalım. Şu layer'larımızın isimlerini vereceğiz. Brush'a gelelim. Bir zemin oluşturalım arkadaşlar. Sağ tıkladım. Ee, şöyle güzel bir, evet, şu olabilir. Seçtim. Brush'ımın, e, fırçamın boyutunu büyüttüm. Ne yaptım? Şöyle arkadaşlar, Shift'e bastım bir kere buraya. Shift'e basılı şu an. Bir tane de buraya bastığım zaman arkadaşlar benim buramın e, tüm alanını boyamış oluyor. Ne yapıyorum? Bir kere daha bastığım zaman bana burayı kopyalıyor, boyuyor. E, bir de ben buraya böyle e, ot çizeyim. Ot var mıydı bir bakalım. Bunları ileride göreceğiz ama şimdi e, videomuza uygun olması için e, yapıyorum bunu.
Evet. Şöyle tabi siyah yapacak. Ben beyaz seçtim yanlışlıkla. Buraya bir tane bastım arkadaşlar. Shift'le. Buraya da bastığım zaman benim e, otlarım tamamıyla boyamış olacak. Tabi ben bunu yeni layer'la yapayım. Layer'larımız çoğalsın. Bastığım zaman otlar gelmiş oluyor arkadaşlar. Evet, bunu şöyle aşağıya yapalım ki şöyle arkada kalsın. Fazla belli olmasın. Bunlarla uğraşmayacağım. Şuraya ismini verelim. Otlar, zemin. Şu diğerlerinin isimlerini de sonra veririz. Videomuz çok e, uzamasın. Evet, ne yapıyorum? Arkadaşımı aldım. Şu şekilde, çok büyük olmasın. Şuradaki beyaz ayarlara çok e, takılı kalmayacağım arkadaşlar. Dediğim gibi ben e, videomun konusunu göstereceğim. E, eğer bunlara girecek olduktan sonra biraz video uzuyor. O yüzden bunlara takılı kalmayalım. E, sadece transparan ve e, silüet yani fill opacity'yi gösterdiğim zaman e, konumuz bitmiş olacak. Şöyle abimiz eğiliyor. Sanki üstünden geçiyormuş gibi yapalım. Şöyle e, şu bisikletimizi alalım. Şöyle şunları da buraya bakıyormuş gibi yapalım. Şimdi yaptığımız e, çalışma da arkadaşlar biraz e, dünya gözüyle uygun olacak. Şimdi bu arkadaş, örnek veriyorum, burayı gösteriyorsa demek ki yani bu sayfanın sonunda buranı göstermenin bir anlamı yok. Yani demek istediğim biraz da uyumlu olsun gerçekçi hayata. Bu arkadaşlar da buraya bakıyor gibi olsun. Bunlar da bu abimiz de. Tabii şura, şunlarla çok e, ilgilenmiyorum. E, bunları E'ye basarak silgimizle silebiliriz. Ya da daha da güzel bir resim bularak onlara bakabiliriz. Ben şu an bunlara e, çok bakmıyorum. Evet, bisikletimiz de sanki bunun üzerinden e, şu şekilde atlıyor gibi olsun arkadaşlar. Şu abimiz kimdi? Bir bakalım bir. Ben demin ki abimiz de aynı. Bunu silelim. Ne yapıyorum? Büyüttüm.
Şu e, layer'ımızı alalım, bisikletimizi. Layer altı yaptım. İsimler belli olmayınca fark ediyorsunuz arkadaşlar, biraz zor oluyor. O yüzden e, ne kadar isimli çalışırsak o kadar e, iyi oluyor. Şu da biraz geride dursun. Evet. E, bu şekilde transparanlı e, bir resimleri e, nasıl transparanlaştırdık onu gösterdim. E, ve birkaç transparan resmini bir çalışma sayfasına birleştirdik. Şimdi opacity'yi gösteriyorum. Arkadaşlar, opacity ve fill aynıdır. Bir değişik özelliği var. Onu başka bir e, silüette göstereceğim. E, şimdi ne yapalım? Mesela hepsine opacity'sini düşürelim. Otlar ve zemin hariç. Ne yaptık? E, otuz dedim ve grimsi bir ton aldı arkadaşlar. Ne yaptım? otuz, yani üçe basıyorum durmadan klavyeden. Benim otla zeminde yapalım ki aynı şey olsun. Tabi bunlar yapmayalım. E, burayı çok iyi kesmediğimiz için bana e, orayı belli ediyor. Yani buranın arkadaşlar opasitesi, görünürlüğünü e, biraz düşürdük. Yani otuz üç şeklinde e, değerine biz opasitesini geri çağırdık. Ben fill dediğim zaman da arkadaşlar bunun opasitesi düşüyor. Şöyle şunu biraz şu şekilde gösterirsek fark ediyorsunuz. Bisiklet opasitesi düşüyor ve artıyor. Bu opacity ve fill bu şekilde. Ee, şimdi bir bunu kapatıyorum artık. Bununla işim kalmadı. Bu resmimle de işim kalmadı. Kontrol W yaptım. Tekrardan ben bir üç bin piksel üç bin piksel bir e, çalışma sayfası açıyorum. Kontrol O ile bir silüet resmi e, bakıyorum. İndirdim. E, background'ımı açıyorum. Nasıl transparanlaştırıyordum? E, W tuşuyla Magic'ime geliyorum ve e, beyaz rengimi seçiyorum ama şurada bir e, seçilmeyen alan kaldı. Ne yapıyordum? Shift tuşuna basarak orayı e, tekrardan seçiyordum. Ya da Select'ten Color Range'i seçerek beyazı seçiyordum. Evet, feather verdim, yumuşattım keskinlik olmaması için. Ben ekranıma bunu çağırdım. Şöyle olsun. Croplayalım. Ben bundan bir tane de buraya yapayım. Evet.
Aynı şey de olmadı. Shift ile yapmadığım için, çünkü Shift'e basılı tutmadım. Alt'a bastım, Shift'e bastım ve sürükleyip bıraktım. Ctrl T ile Transform'la ben bunu perspektif şeklinde döndürdüm. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Ee, opacity otuza üçe bastığım zaman otuz oluyordu. Şimdi ee, şöyle bir şey yapıyorum. yüzde yüz yapalım. Bunlara bir stroke, yani siyah bir çizgi ekleyeceğim. Genelde ilk hemen kırmızı geliyor. Tamam, ilk kırmızı ekleyelim geldiğinde. Kırmızı stroke çizgimizi ekledim. Şuradan e, size, bunu daha da e, layer style'ımızı ileriki videolarımızda göstereceğim. Şimdilik size'ımızı yaptığımız zaman e, çizgimizin kalınlığı, opacity'si de çizgimizin görünürlüğünü görmüş oluyoruz. OK diyorum. Ee, arkadaşlar ben bu yapmış olduğum e, layer style'ın aynısını buna da eklemek istiyorum. Buna birkaç tane layer style de eklemiş olabilirim. Ben stroke, e, bevel and emboss veya drop shadow eklemiş olabilirim. Ben bunun aynısını bu layer'a da geçmesini istiyorum. Bunun yine birkaç yöntemi var. Sağ tıkladım, copy layer style dedim ve yapmak istediğim layer'a geldiğim zaman paste layer style dediğim zaman geçmiş oluyor. Ya da Ctrl Alt Z yaptım. Alt tuşuna basarak stroke style'ımı layer'ıma sürükleyip bırakmış oldum arkadaşlar. Tabi birkaç tane e, layer style eklediğimizde e, tek tek uğraşmaktansa sağ tıklayıp copy layer style, yapmak istediğimiz layer'ımıza geldiğimizde sağ tıklayıp paste layer style dediğimiz zaman bizim yapmış olduğumuz özellikler gelmiş oluyor. Evet, şimdi e, şu style'ımızı kapatalım. Şu an opacity arkadaşlar yaptığımız zaman e, buradan da kısabiliyoruz. Ne yapıyorum? elli dört. E, bunu da elli dört yapalım. Fark ediyorsanız stroke da gitmiş oldu. Fill ile opacity'nin arasındaki fark bu arkadaşlar. Örneğin şöyle şunu e, şuraya pardon yaptığım zaman, yani fill'in ayarını düşürdüğüm zaman benim layer style'im kalıyor. Resmimin orijinali gitmiş oluyor. Yani bu opacity ile e, fill'in arasındaki fark budur. İkisi aynı aslında ama sadece e, aradaki farkın bu olduğunu göstermek istedim.
Şimdi bir tane de farklı bir e, ücretsiz indirme sitesinden indirelim. Hem diğer videolarımızda e, sitemizi görmeyen arkadaşlarımız varsa <clears throat> pardon, e, hem görmüş olsun. Videolarımı arkadaşlar e, ilerletmeden izlemeye çalışın. Çünkü aralarda e, böyle kısa yollar gösteriyorum, e, söylüyorum ya da işte ücretsiz indirme sitelerine bakıyoruz. Geçmeden izlerseniz e, sizin için daha da iyi olacağına inanıyorum. Hemen internetimize girelim. Pexel ücretsiz indirme sitesine e, ne yazalım? Silüet profili. Silüet profile geldiğim zaman arkadaşlar ben buradan e, bir resim indireyim. Kaliteli bir resim. Çünkü az önceki indirmiş olduğum resimler benim e, çok kaliteli bir resim değildi. Burada Pexel'de e, arkadaşlar resimlerin boyutları gayet iyi. Image size'ına girdiğim zaman evet. Yani ben bunu arkadaşlar yüz kırk bir santime iki yüz on iki santim, yani burada nasıl görüyorsam baskıda da aynı şekilde görülecek. Yani bu kadar kaliteli. Yapmış olduğum action'dan ben bunu tekrardan e, çözünürlüğünü e, üç yüze çevirebilirim arkadaşlar. F dokuza bastığımda hemen bakıyorum image, image size'a geldiğim zaman üç yüz olmuş oluyor. Evet, şimdi yeni bir sayfa açalım. üç bin piksel, üç bin piksel. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Ben buranın dışını silmek istiyorum. İlk önce background'ımın kilidini açıyorum. Dışarıdaki alanı seçiyorum arkadaşlar. Tabii üç yüz olduğu için biraz kasıyor. Ben bunu tekrardan yetmiş ikiye düşürüyorum. Kontrol Alt Z ile. Bunun dışının e, silmenin yine iki yöntemi var arkadaşlar. Ben sadece bir tıkla siyahı seçip Kontrol Shift I yaparak dışarıyı seçiyorum. Delete dediğim zaman bana dışarıyı silmiş oluyor. Yani hangisi kolayınıza geliyorsa, tabii her zaman böyle dış rengi tek renkle gelen bir resimler olmuyor. O yüzden elimizi biz bu şekilde alıştırırsak ileride karşılaştığımız e, projelerde daha da kolaylık sağlayacağız. Evet, ne yapıyorum? Feather verdim. Bir yumuşaklık verdim. Şu feather'ı ileride göstereceğim. Ben çok kullanıyorum. Ne yapıyorum? Şöyle sayfama atmış oldum. Evet. Yine canvas size'dan şöyle iki yüz yapalım. Şu şekilde bir tane kopyaladım.
Ne yaptım arkadaşlar? Ben burayı şimdi croplamış oldum. Bir tane de şuraya kopyalıyorum. Şurası keskin arkadaşlar. Benim size feather söylediğim olay buydu. Ee, yumuşak olarak silmemi sağlıyor. Eğer ben buraya feather vermezsem ee, ne yapıyor? Keskin tak aynı şekilde kesmiş oluyor. Feather'ı daha da güzel e, anlatacağız. Opacity'sini seksen yaptığım zaman bana buranın e, bu resmin çözünürlüğünü, görünürlüğünü e, yirmi derece yirmi değerinde iptal etti. seksen oldu. Bakın alttaki resmi de görebiliyorum. Bunlarla ilgili değişik e, resimler uygulayabiliriz arkadaşlar. Ne yaptım? Geri aldım. Aynı hizada çağırdığım zaman altmış diyelim. Şuna da altmış diyelim. Evet. Bu şekilde opacity kullanarak e, değişik e, resimler kullanabiliriz arkadaşlar. Yani hangisi e, kolayınıza gidiyorsa e, klavyeden rakamlara basarak ya da şu sağ üst taraftaki opacity şu şekilde e, sağ ve sola götürerek ya da bastığımızda gelen ekranda imleci sağ ve sola götürüyoruz. Hangisi kolayımıza gidiyorsa. Tekrardan şunu altmış yapalım. Ve evet. Şöyle bir crop yapalım. <clears throat> Bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım e, yararlı bir şeyler olmuştur. Tekrardan söylüyorum, videolarımı e, geçmeden izlerseniz arada göstermiş olduğum, söylemiş olduğum e, ince kısa yollar var, ince ayarlar oluyor. Bunları kaçırmamanız için videoları e, atlamadan izleyin. Size daha da yararlı olacağına inanıyorum. Bu yapmış olduğumuz tüm videolarda yapmış olduğumuz uygulamaları e, hep diğer videolarda da e, uygulama yapacağız arkadaşlar. Yani biz bu e, opacity'yi burada gösterdik, bir daha göstermeyeceğiz anlamına gelmiyor. Yani her videoda hemen hemen her videoda opacity'yi veya Magic Tool'umuzu ya da brush'ımızı, e, stampamızı her videoda kullanacağız. O yüzden e, videoları beğenip abone olmadıysanız abone olup videoların altına yorum yazarak bana destek verirseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Hoşça kalın.